Evet arkadaşlar, kale videomuzun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, parça parça da olsa böyle toparlamaya çalışıyorum. O yüzden böyle parça parça gelecek. Şimdi gelen e, ham maddeler artık birinci seviyeyi başlatmamıza yetecek durumda şu anda. Gelen ham maddeleri de bakın şuradan görebiliyorsunuz. Kim ne kadar ham madde göndermiş. Buradan hepsi yazıyor. Bakın en çoğunu şu anda ben gönderdim ama şu an savaş olduğu için herkes fazla akım edemedi ama olsun, onlar da gönderecek. Kimin ne kadar katkı olduğu burada belli zaten. Şimdi birinci seviyemiz istenilen süre şey istenilen ham madde oldu ve otuz saat sürüyor. Şimdi ben bunu çalıştırıyorum. Tamam. Ha, burada süreyi azaltma da var. Oo, <laughs> yapma bunu işte. Bu, bunu yaparsan sıkıntı. otuz saat biz bekleyemeyiz zaten. Ee, bu kale yükseltme için e, kalan süreyi yüzde yirmi azaltmak için on pin. yüzde yirmi ne kadar azaltıyoruz bakalım. yirmi üç saate indiriyor. Tamam, bugünkü videomuzun e, devamını gelecek şekilde yapalım. E, o zaman e, bir kere daha azaltalım. Tamam, zaten yetişirim ben ondan sonrasına. Bakalım on dokuz saat. Ayarlarız. Ayarlarım ben onu. E, gelişimimizi tamamladıktan sonra birinci seviye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım birinci seviyede kalemiz ne istiyor ve neler yapmamız gerekiyor. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, birinci seviyemiz tamamlandı. Klanın e, kalesinin birinci seviyesini yükselt, bayrak ödülü falan carçurt. Yani birinci seviyeyi tamamladık. Şimdi kalemize gideceğiz. Buradan böyle kaleyi seçiyorsunuz ve içine giriyorsunuz ve kalemizin birinci seviyesi oluştu. <laughs> Abi güzel. Efsane. Şimdi ikinci seviyeye atlamamız gerekiyor. İkinci seviyede istediği ham madde miktarı bu şu anda. Şimdi bu herhalde kendiliğinden yükseltiyor. Siz bir şey yükseltmiyorsunuz. Bakın kendiliğinden yükselmiş. Depo ve çiftlik kapasitem şu anda otuz olarak gösteriyor. Yani full gösteriyor. Zaten yetmiş iki bin olması lazım. Ee, çiftlik şeyimin. Şu an nerede yazdığını görmüyorum ama öyleydi. Ee, depo kapasitem de zaten burada üç yüz milyon olarak belirlenmiş. Sur artı yedi savunma bonusu var. Bir herhangi bir ekstra bir bonus da ekliyor herhalde ya da bilmiyorum. Bunları beraber çözeceğiz ya da bilenleriniz varsa yazsın yorumlarda. Ee, arkadaşlara da yardımcı olursunuz bu konuda. yüzde yüz asker toplama hızı, e, yani iki katı hızlı yapıyor galiba. Artı on klan becerisi süresi.
Bunun da tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Seviyeye bağlı kale bonusları. Yani bana da yabancı bir şey. Ben de tam net e, bilmeden e, girdim. E, yani bir şeyi araştıracağım zaman veya yapacağım zaman bilmeden yaparsanız gerçekten daha eğlenceli oluyor. Sonuçta öğreneceğiz abi yani. Yani her halükarda. E, kaynakları kaleye gönder. Şimdi bir güzel bir kaynak toplaması bir daha yapalım. Hepsi. Seçiyoruz ve işaretliyoruz. Şu anda yine bir bayağı bir sallamasyon ham madde çektik yani. Bir daha yapabiliriz mi? Yok. Tamam. Ee, tekrar gelelim kalemize. Şimdi gelen ham maddeler, gelen ham maddeler bu taraf mıydı? Bu taraf mıydı? otuz beş K, yirmi altı K, dört yüz otuz üç K. Onu daha sonra dengeleriz ya. Burada, burada da market çıkar belki. Burada marketten de dengeleyebiliriz yani. Ee, ham madde göster. Şu anda benden fazla yüklenen yok ama e, yükleneceklerdir. Ben yavaş yavaş onlara da o işi, o işe katacağım yani. Şu ham maddeye ulaşacağız. Şimdi harita diyor. Harita bildiğimiz harita. Yani o şeyin olduğu yer diyor. Ee, içtima meydanı. Aynen. Buradan birlikleri gönderiyoruz. Birlik göndermek aynı mı değil mi? Onlara bir bakacağız. Yani belki bir farklı bir şey olabilir. Ee, asker toplama. Bakın asker toplama da burada. Ben burada saldırı basacağım için e, savunma basmayacağım. Ya da zaten çoğunlukla e, kalede savunma basacaklarını zannetmiyorum. Çünkü savunmayı bir yerde toplarsınız. E, ama saldırı olmaz. Bak, evet, elimdeki ham madde şu anda bu. Burada gösteriyor zaten. E, bu da benim çiftlik kapasitem. Şu anda iki yüz on sekiz diyor. Ya pardon, yirmi sekiz bin sekiz yüz. Şu anki çiftlik kapasitem. iki yüz on sekizim var. Şu an mesela altı dakika mı diyor. Bir tane balta basayım, süresine bakacağım. E tamam kardeşim, bu bunu hızlı basımını nereden anlayacağız? Hani yüzde yüz basım falan filan diyordu. altı dakika yani ee, kışta daha düşük. O yüzden mi bu seviyeye indirdi acaba? Şey yükseldikçe bunun basımı da inecek. Onu da son seviyede anlayacağım ben. Kışla düşük olduğu için olabilir arkadaşlar. Kaleden çık dedi. Ha, kalenin içinden çıktık burada. Kışlamız ikinci seviye. O yüzden o şekilde basıyor. Normalde bir köyde kışlanın ikinci seviyesinden şöyle ufak bir köylerimizden bir tanesine girelim. Burada kışla on, kışla beş. Mesela kışla beşte bile baltacı dokuz dakika. yüzde yüz derseniz kışla ikide on iki. O zaman kışla ikide bulabilir miyiz ya burada?
Şuradan bakalım. Binalar. Kışla. Yoktur da. dört var. Aynen dört var. dörtte de ne diyormuş? Aynen. on iki dakika. Bunu yüzde yüze yapıyor. Aynen. Şimdi çözdük olayı. Şimdi yani burada diyor ya yüzde yüz asker toplama hızı. Ee, kış yani şeyi yükselttiğinizde son seviyede neyse onu verecek. Bakın son seviyeye de bakalım hazır açmışken. Ee, mesela şu köyümde her şey tamam. Ha bak son seviye. Son seviye baltacı ne istiyor? iki elli dokuz yani üç dakika. Orada yüzde yüz bonus verdiğine göre size bir baltacıyı bir buçuk dakikada basacak. Yani bir nokta bir dakika otuz saniyede basacak. Yani bu. Ama şu demek değil. Bir ara onu da duydum ben ama işte o yalanlandı. Ee, yani sadece seviye yükseltmek için e, vakit harcarsın abi ama askeri hemen bir anda basıyor dendi ama o yalanmış. Sadece hızlı basıyor dedikleri gibi. Ve bütün şeyiniz fullendiğinde ortaya muazzam bir ordu çıkacak. Evet, e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve unutmayın kaleye e, forma girdiğiniz zaman ben oradaki hata yaptım. Şuradan değil, şuradan gireceksiniz. Oradan kaleye giriyorsunuz. Belki de ben size ilk başta dedim ya, e, ben yöneticiyim göremiyorum diye. Ben de yanlış yerden girmiş olabilirim. Onu yine başka bir klana geçip e, yönetici olarak tekrar bakabiliyor muyum, bakamıyor muyum bakmam lazım yani. Evet. E, hatta var mı ya benim şeyim? Parati, Parati klanına davetim var. Ama yok, şimdi gidemem oraya. Bakacağız. Kalede takip ederiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, ikinci videomuzun da sonuna geliyoruz. Başka şu an için ne yapabiliriz? Ee, şeyde hiçbir şey yapamayız şu anda. Dediğiniz gibi bu kadar ham maddemiz var. Ee, bunu biriktirmeye çalışıyoruz. Şu an e, bölge operasyonu yedi için şu an kimseden ham madde öyle kolay kolay isteyemem ama geçsin hemen isteyeceğim tekrar. Artı klanımıza e, zengin üyeleri alıp onlardan da ham madde muhtemelen çekebiliriz ama üçüncü seviyeye geçmeden onları tekrar çıkartmamız gerekiyor ki şu ham madde herhalde yükselmesin. Öyle düşünüyorum yani. Yani en ince ayrıntısına kadar e, detaylı bir şekilde araştırmaya bakıyorum işte. Daha sonra bakacağız kaleden kaleye saldırma, kalenin köylere saldırması, yani hepsini çekeceğiz yani, bakacağız. Şimdi e, bir de şu an daha başında olduğu için düşman fazla şey göz önünde bulundurmayabilir. Ben şimdiden e, yavaş yavaş on K on beş K desteklerimi kaleye çekmeye başlayayım ki e, yani kaleme zarar gelmesin. Bunu da yapın yani. Dediğim gibi oyunun başında biraz sıkıntı ama oyunun ilerleyen vakitlerinde yani çok daha geçmesin, bir ay sonra falan e, mümkün olabiliyor. Bir ay sonra falan klanınızda bir kişi yönlendirin, bir kişi bu işle ilgilensin. Ufak klanlar açıp kale kursun, sonra diğer klanlara geçsin, gene bir kale kursun. En az böyle bir oyunun başında dört beş tane kale kurup e, bu kaleleri e, yönetmesi gerekiyor. Yani o bir kişinin görevi sadece bu olacak. Bilginiz olsun. Ve bu işten anlayan uzman biri ise süper. Operasyonlarda e, süper bir avantaj sağlar size. Bir de düşmanınızın sizin içeriden aldığı köylerde özellikle e, kalelerin çok faydası olur. yetmiş iki birimlik bir saldırıyla e, çok güzel bir sonuç alabilirsiniz. E, ve düşman içinizde barınamaz. Evet. İkinci videomuzu da burada kapatalım. Sonra üçüncü videomuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çünkü çok detay istiyor e, kale. Bütün detayları en ince ayrıntısına kadar inceleyeceğiz. Ben bunları paylaşıma sunacağım şimdi. E, diğer videolara geçmeden de sizin aklınızda takılan bir şey olursa yorumlarda paylaşın ki onları da bir yandan araştıralım.